Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bahçede ya da saksıda yetiştirdiğiniz güllerinizden çelik alarak aynı gülden onlarcasını üretebilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirmek için Aralık ve Ocak ayları en ideal zaman dilimidir. Bu videoyu şimdiden yayınlıyorum ki siz takipçilerim de bu işlem için geç kalmayın. Gülden çelik almak ve bu çelikleri yeni güller haline getirmek için çelik alma işlemini Kasım ile Mart ayları arasında gül dalındaki gözler patlamadan bir yaşını doldurmuş dallardan oluşturabilirsiniz. En ideal zaman dilimi ise videonun başında ilettiğim gibi Aralık başından Ocak sonuna kadar geçen süredir. Bu aylarda yapacağınız işlemin sonucu daha sağlıklı olacaktır. Şimdi gelin bu işlemi nasıl yapıyoruz onu izleyelim. Çelik uzunluğunun on beş ila otuz santimetre arası olması ve göz sayısının üç ila altı adet arası olması çelikten üretim için ideal ölçülerdir. Çelik aldığınız dönemde gözlerin patlamamış olması gerekir. Burada gördüğünüz gibi. Eğer Şubat-Mart aylarında halen tomurcukları patlamamış güller var ise çelik alabilirsiniz. Bu yüzden en ideal zaman Aralık ve Ocak aylarıdır diyorum. En önemli hususlardan biri de kesilen çeliklerin en az on iki saat suda bekletilmesidir. Çelikler iyice suyu çektiğinde daha rahat köklenecektir. Çeliği hazırlarken en alttaki gözün yaklaşık bir santimetre altından eğik bir şekilde kesiyoruz. Çeliğin üzerindeki yaprakları budayın ki enerjisini yapraklara harcamasın. En alttaki göz toprağın altında kalacak. İkinci gözün biraz altına kadar toprağa gömeceğiz. Bu bölüm toprağın altında kalacak olan bölüm. bir, iki, üç ve dört gözümüz var. Dördüncü gözün üstünden kesiyoruz. Biraz pay vermek istiyorum ki kestiğimiz yer kuruyunca dördüncü göz zarar görmesin. En altta yaptığımız gibi eğik bir şekilde kesiyoruz. Bu sayede yağmur suyu rahatlıkla akıp gidecektir.
Burada da aynı şekilde hem budama yapıyorum hem de çelik alıyorum. Bu gözler yeni dallar verecek. Anaç gülün üçüncü gözünün altından yatay kesip çelik alıyorum. Anaç olan gülü budamış olduk ve seneye o iki gözden yeni dallar verecektir. Aynı şekilde almış olduğumuz çeliğin üzerindeki yaprakları temizliyoruz. İkinci gözün altına kadar toprağa girecek. Bu gözlerde ilerleyen zamanlarda yeni dallar oluşacak. Fazlalıkları gözlerin hemen üstünden kesiyoruz. Çeliğimiz hazır. Suda beklettikten sonra dikim işlemini yapabiliriz. Evinizde saksıya dikecekseniz çeliği toprağa dikmeden önce mutlaka toprağı sulayın. Torf toprak ve perlit karışımı kullanabilirsiniz. yüzde elli karışım idealdir. Ya da bahçe toprağı ve yüzde kırk ponza taşı da kullanabilirsiniz. Bunların hiçbiri yok ise direkt bahçe toprağını dikerken kök etrafına bal sürebilirsiniz. Önce bir dal ile çeliğin gireceği kadar yer açın ki kök oluşacak bölgeye süreceğiniz bal çeliği toprağa sokarken ziyan olmasın. Toprağın dibine kadar ulaşsın. Balın içerisinde bulunan mineraller sayesinde kök gelişimi daha hızlı olacaktır. Daha sonra etrafını sıkıştırın. Hava alır ise kök gelişimi olmaz. Torf ya da bahçe toprağı hangisine diktiyseniz dikimden sonra mutlaka soğan kabuğu sıvı gübresi dökün. Bu sıvı gübre çeliği besleyecektir. Bu sıvı gübrenin nasıl hazırlandığını yukarıdaki linkten ya da açıklamalara ekleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Gül çeliklerini evinizin içerisinde bulunduruyor iseniz ki kışın ev ortamında nem az olduğundan çeliklerin köklenmeleri az olabilir. Bu sıkıntıyı yaşamamak için her gün su püskürterek çeliğinizi nemlendirin. Eğer çelikleriniz bahçede ise bu işleme gerek yok. Balkonda bulundurduğunuzda da çelikleri kontrol edin. Kuru ise yine her gün nemlendirin.
Balkon yok ise buradaki gibi pencere önüne koyabilirsiniz. Aydınlık bir yerde olması idealdir. Köklenme için ideal sıcaklık on sekiz ila yirmi iki derece arasıdır. yüzde yetmişin üzerinde de nem olması gerekir. Bu yüzden ev içinde bulunduruyorsanız mutlaka su püskürterek ve toprağını sulayarak nemini sağlayın. Ortam çok kuru ise çeliklerin nemli kalmasını garantilemek için saksının etrafına destekleyici çubuklar koyup üstünü şeffaf poşet ile ki ışık alsın, sera ortamı sağlayarak nemini muhafaza edebilirsiniz. Çeliklerin hava alması için de poşetin üzerine birkaç delik açarsanız daha iyi olur. Destekleyici çubukları bu şekilde yerleştirin. Çeliklerden yüksekte olsun. Toprağı düzenli sulayıp nem ve ısıyı doğru ayarlarsanız bir buçuk ay içerisinde gülleriniz köklenecektir. Toprak nemini kontrol etmek için parmağınızın ikinci boğumuna kadar toprağa sokun. Eğer kuru ise az su veriyorsunuz demektir. Şu an gördüğünüz gibi nemli, yani toprak nemi gayet iyi. Peki güllerimizi çelik alma haricinde budamayı nasıl yapmalıyız? Anaç gövdenin üzerindeki patlamamış gözleri bırakıp ki bunlar yeni dallar oluşturacak, kesmeye karar verdiğiniz en üst gözün yaklaşık dört beş santimetre üstünden kesiyoruz. Burada çok fazla göz var. Siz isterseniz iki üç göz bırakıp üstünü de çelik olarak kullanabilirsiniz. Bu kesilen yer iki üç santimetre aşağı kadar kuruyacaktır. Burada da aynı şekilde birinci göz, ikinci göz, üçüncü göz ve dördüncü gözün üstünden kesiyorum. Bahçe toprağı ve ponza taşı karışımlı toprağımıza suda beklettiğimiz çeliklerimizi dikiyoruz. Bu çeliklerin gelişimlerini Instagram adresimden sizlerle paylaşacağım. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bir videonun da sonuna geldik. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.